Evet, şimdi yazıcılarda sık sık karşılaştığımız bir sorundan bahsedeceğim. Yazıcılarda yanlışlıkla on sayfa, yirmi sayfa yazı gönderdik. Bu yazının iptalini nasıl sağlıyoruz? Bazen karşılaştığımız, en sık karşılaştığımız yazıcılardaki sorunlardan biri arkadaşlar. Birincisi başlat, ayarlar. Buradan bulut ve yazıcılardan, buradan yazıcı ve tarayıcılar. Burada kullandığımız yazıcı seçiyoruz. Ben de Samsung, sizde hangisi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani hangisi olursa üzerine geliyoruz. Burada yazdırma sırasını aç diye seçenek var. Windows on birde var. Diğerlerinde de var. Evet, buraya geliyoruz. Burada üç nokta var sağ köşede. Burada tümünü duraklat, tümünü sürdür, tümünü iptal et var arkadaşlar. Tümünü iptal ete basıyoruz. Evet diyoruz. Ve iptal ediyor. Genelde herkes Windows on bir kullanıyor. Windows on kullanıyor. Ve bu menü var herkeste arkadaşlar. İkinci yolumuzdan bahsediyorum. Buradan sildik, gitmedi veyahut da gitti. Yani bu da uzun yol arkadaşlar. Eskiden burayı kullanıyorduk biz. Buradan yönetime giriyoruz. Arkadaşlar bilgisayar yönetimine. Buradan hizmetlere giriyoruz. Buradan hizmetleri açıyoruz. Hizmetlerin alt, en altında yazdırma biriktiricisi var arkadaşlar. Yazdırma biriktiricisini buluyoruz şurada hemen. Yazdırma biriktiricisi. Üzerine böyle tıkladığımız zaman zaten üstte şey gelir sol tarafta. Durdur ve yeniden başlat. Durdur deriz. Durdur. Tekrardan başlat deriz. Bu şekilde de yani kuyruktaki yazıları, yazıları gönderdiğimiz yazıları iptal edebiliriz. Bu uzun yolu genelde herkes Windows on birde burayı kullanıyor yani. Başlat, ayarlar. Buradan Bluetooth ve cihazların içinde yazıcılar arkadaşlar. Bazen sağ tarafta gözükmeyebilir. Bluetooth ve yazıcıların içine giriyoruz. Burada yazıcı ve tarayıcılar buluyoruz. Kullandığınız yazıcının üzerinde tıklıyoruz ve burada yazdırma sırasını aç diye seçenek var. Buraya giriyoruz. Şu an belge olmadığı için demin sildiğimizden dolayı gözükmüyor. Evet, bunu yaptıktan sonra bir kere yazıcının düğmesini kapatıp açıyoruz arkadaşlar. Power düğmesini kapatıp açıyoruz. Yazılar silinmiş oluyor. İyi günler. Bu kadar.